Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'a hamd, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam olsun. Camiye gelen, gelecek olan kardeşlerimize de Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat ve afiyetler olsun inşallah. Allah'ım Kur'an'ı sevdamıza yol et. Allah'ım Kur'an'ı arzumuza nasip et. Allah'ım Kur'an'ı umudumuza sevinç et. Allah'ım Kur'an'ı geleceğimize ışık et. Allah'ım Kur'an'ı halimize tercüman et. Allah'ım Kur'an'ı bu topraklara huzur et. Allah'ım Kur'an'ı şu sokaklara gölgü kuralı eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Peygamber Efendimizin beni bu ayet kocattı demiş olduğu ayetle dersimize Hud suresinin yüz on ikinci ayetiyle başlıyorum kardeşlerim. Festekim kema umirte ve men tâbe ma'ake ve lâ tadgav innehu bimâ ta'melûne basîr. Cenab-ı Hak bizlere bu ayeti kerimede sen ve tevbe edip seninle birlikte olanlar emrolunduğun gibi dosdoğru olun. Sen ve seninle birlikte olup tevbe edenler emrolunduğun gibi dosdoğru olun. Aşırı gitmeyin. Ve la tedgav. O yaptığınız her şeyi görmektedir. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bizlere emrolunduğumuz gibi dosdoğru ol hitabını sevgili Peygamber Efendimiz'e ve bu ayet geldiğinde de bunun icabını yerine getirmekten dolayı saçlarının, sakalının ağardığını ve bu ayetin kendisini kocattığını ashabına söylemiştir.
Dolayısıyla kardeşlerim, Müslümanın şiarı olarak doğruluk en önemli unsurlardan, özelliklerden biridir. Hadis-i şerifte ise Allah Resulü şöyle buyurmaktadır. İnne sıdga yehdi ilel birri ve innel birra yehdi ilel cenneti ve inner racule leyesduku hatta yekûne sıdgan ve innel kezibe yehdi ilel fucuri ve innel fucura yehdi ilen nari ve innel ve inner racule leyekzibu hatta yuktebe indallahi kezzâben. Allah Resulü de böyle buyurmaktadır. Şüphesiz doğruluk insanı nereye götürür? Doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyleye söyleye doğruluktan ayrılmazsa Allah katında sıddıklardan yazılır ve sıddık olarak tescillenir. Yalan insanı nereye götürür? Yalan insanı kötülüğe götürür. Kötülük de kişiyi cehenneme götürür. Kişi devamlı yalan söyler, yalan peşinde koşarsa Allah katında da yalancılardan olarak tescillenir. Yüce Rabbimiz niyet ve inancımızda, söz ve davranışlarımızda ne olmamızı emretmiştir sevgili kardeşlerim. Doğru ve dürüst insan olmamızı emretmiştir. İnsan olmamız gereği zaten. Artı bir de Müslüman gibi bir kimliğe bürünmek, Allah'a inanmak, Peygamberimize inanmak bizim dosdoğru bir yol. Zaten Fatiha'da hep diyoruz ya, İhdines sıratal müstakim. Allah'ım bizi dosdoğru yola ilet. Yani doğru yol demiyor. Çünkü doğruda eğrilikler olabiliyor. Dosdoğru yol. Ne demek? Kuvvetlendirmek var orada. Tekit var. En ufak dahi eğriliği olmayan bir yol demek aslında. Dosdoğru yol. Rabbim bizleri o istikamet üzere olmayı nasip eylesin. Bununla birlikte İslam yalanı da yalana götüren her türlü davranışı asla tasvip etmez. Şaka bile olsa yalan söylemeyi, insanları eğlendirmek için dahi olsa yalan konuşmayı asla ve asla hoş karşılamaz.
Günümüzde yalanın en çok ve en hızlı yayıldığı yerlerin başında elbette ki kardeşlerim ne gelir? Sosyal medya ağları gelir. Ama tabii ki burada bizlerin hataları var kardeşlerim. Şöyle hataları var. Bizler hatta şöyle de bir yazı kaleme almıştım. Biliyorsunuz insan olarak hepimiz oku, Rahman ve adalet. Şimdi dedik ya sosyal medya. Kimin medyasını kullanıyoruz? Medyayı, medyadaki aletleri kim icat etti? Birazdan ezanımız okunacak. Bu ezanımızı kim icat etti? Kötü bir şey mi? Güzel bir şey. Ama bunda öncülük, insanlığa yol çizebilecek biz olmalıyız. Bakın kimin telefonundan, kimin bilgisayarından ben ne yapıyorum? Sizlere bilgi aktarmaya çalışıyorum. Veya bizler iletişimi hangi telefonla, kimin ürettiği, bakın ceplerimize girmiş, evlerimize girmiş, yatak odalarımıza girmiş. İşte dolayısıyla o zaman at sahibine göre kişniyor. Atı sahibine göre kişnetmek için bizim oku emri nerede? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bize oku diyen Allah'ın oku emri hayatımızın hangi safhasında? Allah razı olsun. Ecdadımız, kardeşlerimiz buraya tamam cami yapmış, çok güzel. Bakın Kur'an-ı Kerim'i koyabilecek yer yok. Koysa polis kardeşim Allah razı olsun Kur'an okumak istiyor. Kitaplık yaptırsak şimdi diyeceğiz, diyecek ki tarihe dokunma. Ya güzel kardeşim, Allah razı olsun. Ne kadar güzel bir eser yaptın. Tamam da bunun kitabını da, imam odasını da işte efendim teferruatıyla sanatkarlık aslında budur. Bu olmalı. Her şeyiyle düşünülmesi gereken icraatın ortaya konmalısı gerekir ki yani muhteşem bir şey ortaya çıkmalı. Kitaplarımız uzak yerlerde, okunamayacak yerlerde olmamalı. Hemen uzandığımda şöyle alabilmeliyim. Başımın üstünde olmalı hatta. Yatağımın ucunda olmalı. Ama biz ne diyoruz? Kur'an'ın olduğu yerde, tamam Kur'an'a olan saygıdan dolayı belki bize tembelliğe de itecekse ne yapıyoruz? Bulunduğumuz odada Kur'an'ı bile koymuyoruz. Ama okumalıyız. Hayata yön vermek teknolojiyle olur, okumakla olur, bilgiyle olur kardeşlerim. Tamam, ibadet olmalı hayatımızda. İbadetsiz bir hayat olabilir mi? İbadet Allah'ı ayakta tutan en önemli unsur. Peki ilim Allah'ı ayakta tutmaz mı? Bunu ikisini birlikte yoğurmak gerekmez mi?
Acaba aklı nereye bıraktık? Veya okumayı nereye bıraktık? O yüzden üzücü olan vahyin başlangıcı olan, oku ile gelen, var olma sebebi rahmet ve adalet olan İslam dünyasının okuya, merhamet ve adalete öncülük yapamamasıdır. Toplumu şekillendirememektir. Dahası asıl büyük felaket ise oku, rahmet ve adalet olarak gönderilen bu dinin bizatihi mensupları nezdinde teknolojiden, rahmetten, adaletten uzaklaştırılmamızdır. Evet, nasıl uzaklaşıyoruz? Çünkü at sahibine göre kişniyor kardeşim. Televizyon, bilgisayar, efendim Facebook'u, WhatsApp'ı, TikTok'u bakın birileri kurdu. Benim bu buluşları yapmam veya ben bundan sonra daha ne yapabilirim? Okuyarak ama bu. Okuyarak, hayatı yoğurarak. Biz şimdi Allah nasip ederse ne yapacağız? Bugün kandil kutlayacağız. Tamam, kutlayalım. Şimdi var mı zararı, yok mu zararı? Bakın nafilelerin ne kadar öne geçtiğini. O zaman diyelim ki namaz kılmanın zararı yok arkadaş. Bugün cuma namazını dört kılıyoruz farzı. Hutbeyi saymayın. Kıldırabilir miyim? Dört kılabilir miyim? Fazla namazın zararı yok ya. Kılabilir miyiz? Kıldırabilir miyim? Kıldıramayız. Demek ki Allah böyle emretmiş. İki, arkasından şeyler. Yani cahillerimiz dine iskonto yapmış, sofular zam yapmış. Dolayısıyla. Yani şimdi e, Diyanet şeyinde baktığımızda şeyle ilgili bakın bugün Regaib Kandili, Allah bu bizim açımızdan şöyleyse çok faydalı. Bundan sonra ben hayatıma daha çok dikkat edeceğim ve çeki düzen vereceğim, Allah'a yöneleceğim, kulluk vazifemi yerine getireceğim diyerek bize bir adımı sağlıyorsa muhteşem bir şey. Yok ama ben bundan sonra tamam ne de olsa bir regaib gecesi var. Bu gecede ben bütün günahlarımı sildiriyorum. Bitti. Bir daha caminin yolunu bulmam diyorsak bu büyük bir kötülüktür o zaman. İnsanları tembelliğe itecekse bu bir gaflettir. Ama ibadete, Allah'a yönel, yönelecekse bu nedir? O zaman güzel bir şeydir. O yüzden burada olması gereken ve ümmetin asıllarla uğraşması gereken, ona emek, çaba, gayret göstermemiz gereken olan bir şeydir. Yani çünkü bu kardeşim yani Bugün muhteşem bir coğrafyaya sahibiz ama e, geldiğimiz noktada hep ezilen, hırpalanan, e, horlanan, yoksulluk, ne bileyim bir takım durumları yaşayan yine bizleriz. Hani Allah, Allah'a hep iş mi gördüreceğiz? Allah bizim hep işlerimizi halledecek mi yani? Amenna, Allahsız bir şey olmaz ama Cenab-ı Hak zaten sistemini kurmuş, kainatı kurmuş, peygamberler göndermiş, insanlığa rehber olacak akıl, içinden peygamber dışından peygamber göndermiş. Daha ne yapacak Allah? Biz istiyoruz ki armut piş, ağzıma düş, sapı da yukarı doğru olsun. Yani her işi Allah görsün. Her işi. Onu kahretsin, bunu şey yapsın, şurayı şey yapsın, hastalığımı şifaya kavuştursun. Biz ama hiçbir şey yapmayalım. Elleri bağlı oturalım. Hani Allah ve en leyse lil insani illa ma sa'a buyurmuyor mu? Allah insana çalışmasının karşılığını verdiğini buyuruyor. Bakın şurada bir şey vardı. Recep ayında özellikle tasavvufi eserlerde yer alan Hazreti Peygamberimizin Regaib gecesinde ana rahmine düştüğü Recep ayının ilk perşembe günü oruç tutup gecesinde regaib namazı adıyla bir namaz kılmanın sevap olduğu ve bu gecenin birçok faziletinin bulunduğu yönündeki rivayetten, rivayetlerin asılsız olduğu hadis alimlerince belirtilmiştir. Yani buna zaman bile ayırmaya gerek yok. Devam ediyor yani. Bayağı burada bu konular var. Dolayısıyla bizlerin asıllarda diyorum ya hadi fazla namaz kılmak zararı yoksa tamam cumayı dört, on, on iki kılalım. Farzını ama Allah bir kararda, bir ölçüde yaratmış. Bak burnumuz fazla uzamıyor. Parmaklarımız fazla uzamıyor. Ağzımızdaki otuz iki dişimiz fazla uzamıyor. Bir ölçü koymuş. Kaşlarımız fazla uzamıyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın sünneti işte. O yüzden işte kardeşlerim, sahibiz Allah'ın kitabını ne kadar okuyup da hayatımıza tatbik ediyoruz. Ezan-ı Muhammediye'de tabii ki kardeşlerim yaklaşınca bitireceğim. Ezan okuyabilecek kardeşimiz var mı, geldi mi acaba? Yoksa ben tabii ki burada kendimi hazırlamış olacağım ona. O yüzden kardeşlerim e, bu konuları iyi müzakere etmemiz, iyi idrak etmemiz gerekiyor. İşte bu yüzden zulüm ve kötülük yapanların dahi işlerine Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlaması gerçekten son derece üzücü. Neden Müslümanlar rahmeti kaybettik? Ruhamâ'u beynehum. Rabbimiz buyuruyor ya, evet. Müslümanların okuyu ve merhameti ne zaman kaybettik? Yani oku hayatımızda böyle bir teravih kadar, bir e, nafile ibadetler kadar değer bulmuyor, bulmalı. Oku hayatımızda değer bulmalı. Tabii ki bilgiyi bir de sorgulamalıyız. Ben böyle diyorum, Hasan böyle diyor, Ahmet böyle diyor, Hüseyin böyle diyor. Dolayısıyla ne olur? Ee, sizin aklınız da karışıyor. Biraz da balık tutmayı biz öğrenmeliyiz güzel kardeşim. Bazı şeyler de söylenmiyor, söyleyemiyor. Çünkü karşı taraf hazır değil, biz hazır değiliz veya biz söyleyemiyoruz, karşı taraf yanlış anlayabiliyor. Balık tutmayı öğrenirsek bu iş sorun çözülür. Ama hep balık yiyelim, hep balık yiyelim, hep balık yiyelim. Olmuyor o zaman. Bu milleti, bu ümmeti bu sıkıntıdan kurtarmanın yolu Allah'ın kitabını Allah'ın gör dediği yerden okuyabilmek, Peygamberimizin hayata taşıdığı gibi e, hayata taşımak ve dolayısıyla ümmeti e, çok güzel bir noktaya getirmek için bu kubbede hoş bir sadalar bırakmak için gayret göstermek gerekiyor bakın. İnsanlar internetle evlere giriyor, ceplerimize giriyor, gönül dünyamıza giriyor. Hadi yavrumuza sahip çıkalım. Yasaklarım. Yasak çözüm değil ki. Burada yasaklayacağız oradan. Ama biz yapsak da bizim elimizde olsa, değil mi? Yasak da çözüm değil. O yüzden vahyi çok güzel anlaşılması, idrak edilmesi gerekiyor. Sıdık, sıdk kelimesi nasıl bir terimdir? İnsanın söz ve davranışlarıyla niyet ve inancında doğru dürüst ve iyilikten yana olması durumunda olan bir durumdur kardeşlerim. Dolayısıyla sıdk kelimesinin bizim hayatımızda da çok önemli bir yeri olduğunu bilmemiz gerekiyor kardeşlerim. Evet, üç dakikamız, dört dakikamız var ve böylece demek ki hayatımıza yön veren ilmi okumamız gerekiyor. Oku ve Kur'an ilmi. Kur'an'da her türlü bilgiler var. Biz bir takım şeyler çıkınca bu Kur'an'da vardı diyor. Vardı da niye bulmuyoruz? Ölünce çok yatacağız. Ölünce çok yatacağız. Neden o konuda emek, dünyamız olarak, İslam dünyası, Müslümanlar olarak, bilim adamlarımız, ilim adamlarımız olarak neden bu konuya eğilmiyoruz ve eğilim göstermiyoruz? Bir zamanlar yasak diyoruz çünkü önce yasakla başlıyoruz. Yani ne oldu? Bir, bir zamanlar yok telefonlarla hutbe okumayın mesela. Ya niye okusak? Binlerce ağaç ediyor. Ben gitsem kağıt alsam Ne oluyor? Binlerce, yüz yirmi bin cami var. yüz yirmi bin yaprak eder. Bu kaç tane ağaç eder? Okuyabilmeliyiz biraz da, güncellemeliyiz yani bazı şeyi. Dolayısıyla bunun yasakla değil, nasıl yapabiliriz? Nasıl daha pratik yönteme döndürebiliriz uğraşsak sanırım daha güzel olur. Tamam, belki telefonla orada hani ama olmuyor, olmalı. Teknolojiyi yakalamamız gerekiyor. Teknolojiyi yakalamadığımız sürece şuna inanın, inanın ki ben inanıyorum. İslam ümmeti ve milleti istediğimiz noktaya bir türlü gelemeyiz kardeşlerim. Gelemeyeceğiz de. Çünkü bu kadar bölünmüşlük, parçalanmışlık, dağılmışlık. Rabbim bu dağılmışlıklarımızı bir araya getirsin. Cumaları, üç ayları bir rahmet bilerek Cenab-ı Hak bizlere en güzel şekilde idrak edebilmeyi, anlayabilmeyi nasip kılsın. Bu yüzden şu dörtlükle bitiriyorum. Beden sarayının sultanı ruhtur. Sultan yoksa saray ne işe yarar? İman yoksa yürek ne işe yarar? Kalp yoksa kan ne işe yarar? Toprak yoksa su ne işe yarar? Mana yoksa, mana yoksa da söz ne işe yarar? Değil mi? Mananın hayatımıza ne okuduğumuzun da tatbik edilmesi gerekiyor. Okuduğumuzu tatbik edeceğiz. Ama bugün belli günlerde, belli merasimlerde okunan bir kitap haline gelmiş. Cenab-ı Hak bu durumdan bizleri akıl idrakiyle, şuur idrakiyle, vahiy idrakiyle Kur'an'ı en güzel şekilde anlayıp, kavrayıp, yaşayıp bu topraklara görgü kuralı kılmayı nasip kılsın. Şu kaydeyle bitirelim. Sübhaneke duasını namazlarımızda okumayı unutursak namazı bozar mı? Unutursak namazı bozmaz. Ama keyfi de terk etsek gene bozmaz. Ama Peygamberimizden gelen bir uygulamada bir Sübhaneke'yi okuyoruz kardeş. Okuduğumuz, unuttuğumuz zaman ne secde secdesi gerekir ne de namazı yeniden kılmak gerekir. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Cumamız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.